Kimse de yok. Canım da çok sıkılıyor. Bu bebekler de her gün burada ağlıyor. En az yukarıya mı çıksam acaba? Açım zaten. Hiç yemek de vermiyorlar. En azından oynamak için iki tane şey yapmışlar. Ama bu da çok sıkıcı. Çok sıkıcı ya. Of. <laughs> Çok sıkıcı. Kimse gelmiyor.
Merhaba.
Kimse gelmiyor.
Merhaba.
Merhaba. Ne için gelmiştiniz?
Ben birisine evlat edinmek için gelmiştim.
Tamam gel. Kız şurada yukarıda, hemen çıkıp bakabilirsiniz kıza.
Tamam.
Kimse de gelmiyor. Çok sıkıcı. Of ya, of ya. Aa, bu da kim?
Merhaba.
Merhaba.
Ben artık senin yeni babanım.
Yey yey, yuhu yuhu. Sonunda, sonunda. Hadi eve gidelim.
Hadi gidelim.
Yuhu. Yuhu. Çok eğlenceli.
İnebilirsin.
Oo, arabalara bak. Hangisi bizim? <gasps> Wow, çok güzelmiş.
Şu şu. Şu.
Çok güzelmiş.
Gidiyoruz.
Wow. Aa, sen bunun rengini boyatabiliyor musun?
Evet, nasıl renk istersin?
Pembe olur mu?
Yarın giderim araba boyamak için yere. Yarın boyarım.
Tamam.
Sen inebilirsin, eve girebilirsin. Ben arabayı park edeceğim.
Tamam. Ama kapı açılmıyor.
Geliyorum şimdi, bekle.
Tamam. Dışarıda mı kaldım acaba? Aa, açıldı.
Evet.
Tamam, geldim. <clears throat> Gideyim bakayım yukarıya.
Seni yarın okula yazdıracağım.
Okey, yupi. Ha?
Umut sana oyuncak aldı.
Aa, teşekkür ederim.
Ya baba bu kız da kim böyle ya? Of. Kim, nereden buldun bu kızı?
Ben onu evlat edindim.
Ya ama benim odamı alacak. Of ya. Başka oda ver ona, başka. Benim odamda kalmayacak. Duydun mu beni? <clears throat> Ya bu ne ya? Başka ev istiyorum ben. <laughs>
Burada iki tane yatak var. İkisini de yatabilirsiniz.
Ya ama bana ne, bana ne, bana ne? O kız gelmiş benim makyajlarımı elliyor. Of.
E kız yeni gelmiş. Neyin nerede olduğunu bilmiyor ki.
Tamam.
Sen şurada yatarsın, o şurada yatar ya da değişebilirsiniz.
Tamam. Ya sen de kimsin? Hı, ya ben sadece bu eve yeni geldim. Babam beni evlat edindi. Bana bu kadar kötü davranma. <laughs> Bana kötü niye davranıyorsun? <laughs> Ya baba niye bu ağlıyor hemen ya? Ya buna bir şey de.
Başka evdeyiz. Alışamamıştı da.
Ya onu okula yazdırmayacaksın değil mi?
Maalesef yazdıracağım.
Bana telefon alır mısın? Hem de 15 istiyorum. iPhone 15 istiyorum.
Şimdi değil. Okul bittiği zaman.
Ya <laughs> of of of. Neyse.
Onun telefonu yok. Onun telefonu yok. O ağlıyor mu?
Neyse ben şarkı dinleyeceğim. Bye bye. La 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 la.
Merhaba.
Efendim baba.
Yemek vakti, gelin.
Tamam. Lay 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 lay. Neyse ben şuraya koyayım kulaklığımı. Hemen koyayım. Hemen geliyorum.
Tamam.
Neyse ben aşağı gideyim. Yemek hazırmış. Ha, nerede?
Yemek gelecek.
Nyam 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 nyam.
Yemekler geliyor.
Tamam. Şöyle hemen ben oturayım.
Bu da kardeşin için.
O benim kardeşim değil. <laughs> Ya ben gidiyorum. Of. Kızdırmayın beni. Neyse tablet oynayayım birazcık bari.
İyi geceler.
İyi geceler. Bak. Niye böyle yapıyor bize bu? Niye bana böyle davranıyor? Kötü davranıyor. İstemiyor mu yoksa beni?
Bilmem, ister ama kızmıştır.
Bana kulaklık alır mısın?
Alırım, yarın alırım.
He, televizyona ben içeride top oynayayım. <laughs> Top oynayayım birazcık. Ay nasıl yapacağım ben bunu? İyi. Televizyona geldi. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Aa.
Çıkıyorsun yukarı, yatıp uyuyorsun. Öğlen oldu. Yarın okula hazırlanacaksın, çabuk. Televizyonu kırdığın için sana kulaklık yok.
Aa. Dur ben alayım bunu. Dur hemen şöyle takayım. Çok güzel durdu. Yuppi. Neyse ben şuraya oturayım da birazcık dinleyeyim. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç. Neyse ben de yukarıya çıkayım. Neyse ben de gideyim. Lay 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 lay. Sen ne yapıyorsun orada? Kulaklığımı geri ver bana. Babama söyleyeceğim seni. <laughs> Ya of ya of of of. Neredesin baba? <laughs> Baba. Baba.
Ne oldu?
Kulaklığımı almış benim. <laughs> İstemiyorum ben bu kızı. <laughs>
Hemen gidip konuşuyorum. Ona ceza. Bu evden onu atacağım.
Yes. Yes be. Ne yapacağım ben? Aa, geliyor. Aa, geldi.
Ne yaptın sen?
Ben bir şey yapmadım.
Ben hiçbir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Ne yaptın sen?
Bir şey yapmadım.
Çabuk seni kovuyorum oradan. Git buradan git. Hadi git buradan hadi. Git bak şimdi git. Aa nerede kalırsın ya? Öf.
Of of of, hep o kızın yüzünden. Aa, düştüm bayıl. Bacağım ağrıyor. Au au au, nereye kadar gidebileceğim? <laughs> Hemen şuraya çıkmalıyım, bacağım ağrıyor.
Of bakayım şuraya ne olmuş.
Bacağım, bacağım. <laughs> Ne yapacağım? Kimse de gelmiyor. Şöyle gitmeye çalışayım.
Nerede bu ya?
Ah. Yanıma. Ya ne yapacağım ben? Yardım, help me. <laughs> O çirkin kızın yüzünden oldu. Filli boya. <laughs> Ne yapacağım ben?
Ne olmuş sana? Ne olmuş buraya? Acil arabayı almam lazım. Kapılar kilitli. Alo kızım sen bekle. Yeni kardeşin bayılmış. Çabuk. Çabuk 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 çabuk.
<laughs> Bayılacağım şimdi. Ne oluyor ya? Neredeyim ben? <laughs> Ne yapacağım ben? Hep o çirkin kızın yüzünden, hep onun yüzünden ben okula gidecektim ama şimdi gidemiyorum. Aa, ne yapacağım ben?
Kızım.
Efendim?
İyi misin?
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Bugün taburcu edecektik.
<laughs> Ne yapacağım ben? Ve arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu RP'nin ikinci bölümünü istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.